Merhabalar, neredeyiz? Miami'deyiz. Evet, Amerika'ya geldim. Miami'ye. Amerika'ya ilk defa geliyorum ve Amerika benim kırkıncı ülkem. kırkıncı ülkede Amerika'ya gelmek nasip oldu. Dün geldim Miami'ye, dün akşam. Ve yaklaşık on bir buçuk saat sürdü uçak. Ve yaptığım en uzun dördüncü yolculuktu. Yani bayağı yoruyor. Şu ışınlanmayı bir bulun artık ya.
Yazıklar olsun size be. Böyle ışınlanmanın ta anasını al. Ya, bırak müdahale etme ya, bırak.
En uzun yolculuk on üç saatten fazla süren Tokyo İstanbul uçağıydı. Sao Paulo'ya giderken on üç saat sürmüştü. Sao Paulo'dan dönerken İstanbul'a on iki buçuk saat civarında sürmüştü. İstanbul'dan Miami'ye de on bir buçuk saat sürdü. Dün indikten sonra biraz şehri gezdim ama o yorgunlukla bir şey çekmedim. Şehri, ülkeyi tanımak istedim açıkçası. Jet lag problemini atlattıktan sonra uyudum zaten. Uyandım şimdi, güne başlıyorum. Saat sabahın dokuzu. İnanılmaz sıcak bir hava var bu arada Miami'de. otuz otuz beş derece arasında değişiyor sıcaklık. Temmuz ayında geldik Miami'ye. Şimdi bugün ilk günüm. İlk gün birazcık şehri tanımaya çalışacağım. Analiz edeceğim. Onları aktaracağım size. Bir plaj var hemen. Şöyle göstereyim. Kadar gözüküyor bilmiyorum. Atlantik Okyanusu. Biraz orada yüzüp güneşi batıracağım. Güneşi batırdıktan sonra Lincoln Road diye bir bölge var. Alışveriş, restoran, kafe, yürüyüş alanı. Meşhur. Oraya gideceğim. Şimdi birazcık plaja gidelim. Bakalım. Birazcık serinleyelim. Çünkü inanılmaz sıcak bir hava var. Güneş battıktan sonra gideceğim. Hadi plaja o zaman.
Bunu da söylemem gerekiyor. Yani buraya girildiği zaman e, çok fazla açılmamak gerekiyor. Çok açılmadıkça problem olmayacağı söylendi bize. Zaten birazcık uzakta köpek balığı gözüktüğü zaman da direkt herkese haber veriliyor ve e, deniz boşaltılıyor. Herkesi denizden çıkarıyorlar. Havadan izleniyor uzak taraflar ve köpek balığı görüldüğü anda direkt haber geliyor. Hatta okyanusu bu şekilde. Su o kadar sıcak ki ha, direkt girebiliyorsun. Bayağı sıcak bir su var. Hava kadar sıcak yani su. Sıcak, temiz ama biraz dalgalı, yani dingin bir su.
Az önce sıcaktan duramadığımız havaya bakar mısınız? İşte tropikal iklim tanıtayım. Yağmura yakalanıp otele doğru gidiyoruz şimdi. Evet, plajdan çıktım şimdi. En ünlü caddesine, Lincoln Road'a gideceğim. Yağmur günü birazcık mahvetti ya. Otele gittim, hazırlandım, tekrardan güneş açmıştı. Ama artık saat bayağı bir gecikti. Saat dört civarındayım. Bakalım şimdi gidelim. Evet, Lincoln Road burası. Her türlü restoran, ünlü restoran, ünlü kafeler, ünlü mağazalar, alışveriş yapabileceğiniz birçok yer var burada. Ve Miami'nin en ünlü e, caddesi Lincoln Road.
Şimdi Amerika ile ilgili, hatta daha doğrusu Miami ile ilgili ilk analizlerimi de söyleyeyim. Dünden beridir. Ee, yedi yirmi dört yaşayan bir şehir. Ve s-, çok gürültü var bu arada şehirde. Yani çok gürültülü bir şehir. Bunları söylemem gerekiyor. Bunları bilin. Hani buraya geleceksiniz. Sakin bir hayat yok burada. Ee, olumsuz olarak gürültüyü söyleyebilirim. Ve dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi daha yemekleri. Yani özellikle fast food. Bir yere girip bir sipariş verdiğiniz zaman siparişleriniz, yiyecekleriniz ve içecekleriniz çok büyük, çok kocaman geliyor. Buna da dikkat edin. Şehirde bu arada İngilizceden daha çok İspanyolca dilini duyuyorum ben. Bunun sebebi de, e, civardaki adalardan ve civardaki ülkelerden göç eden, buraya yerleşen ya da tatil için buraya gelen çok insan var. Küba buraya yakın. Küba'dan çok göç var buraya. Yani dün Uber'e bindim. Adam benimle İspanyolca konuşuyor. Ben ona İngilizce cevap veriyorum. O bana İspanyolca cevap veriyor. Düşün yani Amerika'dayız. Ama adam benimle İspanyolca anlaşmaya çalışıyor.
Bunu da söyleyeyim, on iki gün buradayım. Ee, on iki günün hepsi Miami'de olmaz. Hazır buraya gelmişken civardaki farklı bir ülke ya da farklı bir şehir, günübirlik o tip planlar, programlar yapabilirim. Onları da zaten part part paylaşacağım yaparsam. Ya bir sürü ünlü marka mesela Swarovski, işte Zara, böyle bir sürü ünlü yemek yerleri burada. Cheesecake Factory, Starbucks, birçok iyi yemek yiyeceğiniz, dinlenebileceğiniz çok güzel bir cadde. İlk günüm bu şekilde. Ben birazcık daha burada vakit geçireceğim. Zaman geçireceğim, yiyip içeceğim. Sonra da akşam muhtemelen otele, o yorgunluğu henüz atamadım. Ve bu arada çok sıcak hava. Yani otuz otuz beş derece arası. Ee, hava çok sıcak. Girdiğiniz mağazalar, kafeler, restoranlar ise çok soğuk. Her tarafta klima var. Beni birazcık çarptı bu olay. Maalesef. Umarım daha kötü olmam. Ta buraya gelmişken hasta bir şekilde yatmak gerçekten işkence gibi olur. Büyük bir talihsizlik olur. Evet, ilk günlük bu kadar. Artık kapatıyorum videoyu. Videoyu beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.